Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün boğa burçlarının okumasını gerçekleştiriyoruz. Şimdi şöyle, boğa ve yükselen boğalar için on beş Ekim ve sonrasında hayatınızda neler olabilir? Bunlara bakacağız. Genel, özel, astrolojik açıdan biraz bir bakalım, uzun uzun bir konuşalım istiyorum. Çünkü notlarımı da aldım. Ee, burada arkadaşlar başlıklara göre ben yazdım işte, dedim ki bunu anlatacağım, şunu anlatacağım falan diye. Çünkü biliyorsunuz birçok yerden aynı anda hem telefondan hem bilgisayardan araştırmaya bakıyorum, notlarıma bakıyorum. Yani birçok şeye aynı anda bakmaya çalışıyorum. Dolayısıyla elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve bunların karşılığında da sizden ne istiyorum? Bir beğeni, bir yorum, abone olmak. Lütfen birlikte büyüyelim. Bu kanalı birlikte büyütelim. Maddi destekte bulunmak isterseniz bağış kutusundan istediğiniz miktarda da bana bağışta bulunabiliyorsunuz. Maddi manevi desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi çok uzatmayalım. Boğa ve yükselen boğaların okumasını gerçekleştirmek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, genel anlamda baktığımda boğalar, e, gökyüzü sana çok fazla şey söyleyecek. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, on beş Ekim'den itibaren hayatında bir şeyler değişiyor, dönüşüyor. Şimdi çok dönüşüm etkisi içerisindesin. Yani ne bu? Bir anda böyle spora başlamak istersin. Bak, e, bir anda dersin ki ben artık bu işi yapmak istemiyorum. Pat, bir anda istifa edersin, bir anda ayrılırsın, bir anda <laughs> evlenirsin. Hani çok farklı şeyler yaşayacaksın. O kadar güçlü bir enerji dalgası içerisindesin ki ilişkiler, iş hayatı, para, içsel dönüşüm, psikolojik savaş, böyle önümüzdeki haftalar sana çok güzel fırsatlar getiriyor ama bir noktada da bazı sınavlar getirecek. Onları da söyleyeceğim. Unutma, her şey seni daha sağlam bir yere taşımak için var oluyor aslında. O yüzden şöyle söyleyeyim, İlişkiler ve aşk hayatına baktığımda güzel gelişmeler olabileceğini görüyorum. Ama ondan önce bence ya bir bitiş ya bir başlangıç var hayatında. Dolayısıyla e, burada net olmak gerekiyor. Kendi hayatınla ilgili de karar vermen gerekiyor demek istiyorum. Şimdi hayatında e, Ne olabilir? Şimdi bunu şöyle söyleyeyim sana. Bir şeyler seni dönüştürüyor ve olgunlaştırıyor ya. Burada e, başkalarından tavsiye almak, başkalarından öneri almak böyle çok seni mutlu etmeyecek sanki. Neden? E, dediğim gibi bazı sınavlar var. Sağlam bir temel atacaksın aşk hayatında, iş hayatında ama tavsiye ve önerileri sanki çok da dinlemeyeceksin, istemeyeceksin. Ben bu şekilde ilerlemek istiyorum dediğini görüyorum. Hani ben böyle hep e, kitaba tam ortadan giriyorum. E, şok etkisi yaratıyorum. Sonra tekrar açıklamaya geçiyorum. Bu da benim tarzım yani. Hani en önemlileri ilk üç dakikada, beş dakikada anlatıyorum. Sonra uzun uzun derin derin e, konulara giriyoruz. Şimdi ilişkiler ve aşk hayatıyla başlamak istiyorum. Çünkü çok uzun anlatacağım bu konuyu arkadaşlar. Boğalar. Öncelikle derin bir nefes alalım. <laughs> Aşk hayatında çok güçlü bir döneme giriyorsun. Şimdi boğalar uzun zamandır kafanı kurcalayan, kalbini sıkıştıran konular varsa bunlar bir bir açığa çıkıyor. Belki de ilişkinle ilgili uzun süredir içinde tuttuğun soruları daha da fazla bastıramayacağım ve dan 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 adamın, kadının suratına vurduğun bir olay olacak, bir durum olacak. Ben ne istiyorum diyeceksin. Karşımdaki bana gerçekten değer veriyor mu diyeceksin. Bu ilişki beni büyütüyor mu yoksa küçültüyor mu gibi sorular soracaksın. Ve bu sorular senin zihninde sürekli dönüp dolaşacak. Dönüyor. Şimdi bazı boğalar için bu süreç ilişkilerde büyük netleşmeler getirir. Sağlam bağlara sahip olan ilişkilerini daha da güçlendirir. Belki evlilik ya da uzun vadeli bir plan gündeme gelebilir. Ama seni yoran, enerjini tüketen, ileriye taşımayan ilişkilerde bazı kopuşlar yaşanabilir. Bu kopuş sana zor gelse bile aslında ruhunu özgürleştiren bir adım olacak diyebilirim. Bekar boğalar için bu dönem çok dikkat çekici. Özellikle sosyal çevrenden ya da iş bağlantılarından hayatına yeni bir kişi gelebilir. Bu kişi sana başta böyle çok sıradan gibi gözükecek ama ilerleyen süreçlerde güven veren ve istikrar vaat eden biri olduğunu anlayacaksın demek istiyorum. Senin için çok önemli bir farkındalık. Ben artık güvenmediğim yerde kalmıyorum. Beni büyütmeyen insanlara kalbimi açmıyorum dediğini görüyorum. İşte bu düşünce seni bambaşka bir ilişki anlayışına, bir ilişki boyutuna taşıyor aslında.
Ee, şimdi bu boğaların ilişkisi dinlene dinlene anlatmam <laughs> gereken bir ilişki. E, ikili ilişkiniz ve özel hayatınız biraz tedirgin edici arkadaşlar. Şimdi kariyere biraz bakalım. Kariyer, iş hayatı, para konuları. on beş Ekim sonrasında kariyerinde ciddi hareketlilik var. Uzun zamandır çabaladığın, uğraştığın işler varsa onların meyvelerini toplamaya başladığını söylemek isterim. Yeni fırsatların önünde çıkıyor. İş değiştirmek, farklı bir alana yönelmek ya da bulunduğun yerde daha büyük sorumluluk almak gibi ihtimallerin var. Ama burada dikkat etmen gereken şey şu: her fırsat altın değildir. Bu dönemde gelen teklifleri, aa teklif geldi hemen kabul edeyim falan deme. Çünkü e, bazı teklifler seni mutlu etmeyebilir. İlk önce tamam dersin, sonra pişman olursun. Dersin ki ya sözleşme imzaladım, mecbur burada kalacağım. Öyle yapmayalım. E, teklifleri hemen kabul etmeyelim, inceleyelim, araştıralım ve sabırlı olalım. Zaten sen burç olarak çok sabırlı bir burçsun. Bak senin sabır olman, sabırlı olman beni hep böyle e, kıskandırır. Çünkü ben o kadar sabırlı değilimdir. Öyle düşün. Sabırlısın, sağlamsın, ayakların yere basar. Sen topraksın, kendine gel. Senin burcun tam da bu enerjiyi kullanman gereken bir dönemdesin. Maddi açıdan güçlü etkiler var. Daha çok para kazanabileceğin bir dönemdesin ama aynı zamanda harcamaların da artabilir. Bu yüzden finansal konularda daha planlı olman gerekiyor demek istiyorum. Örneğin ev, aile, e, aile içerisinde alınan bir şeyler, arsa, dükkan, araba, yatırım, bunlarla ilgili büyük kararların zamanı aslında. Fakat harcamaları duygusal ani kararlarla değil de mantıkla yapman gerektiğini söylemek istiyorum. Ruhsal yolculuk ve içsel dönüşüme baktığımda bu dönemde boğa burçları için en önemli konu aslında kendini yeniden keşfetmek olacak. Uzun zamandır başkaları için çok fazla emek verdin ve başkalarının sorunlarını çözdün. Onların ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koymuş bile olabilirsin. Ama gökyüzü artık sana ne diyor biliyor musun? Kendini unuttun. Alo, şimdi yeniden kendine dönme zamanı diyor. Haberin olsun. Şimdi biraz böyle tokat etkisiyle sana anlatıyorum ama lütfen dikkat et. Bak burada önemli olan bazı meseleler var. İşin şakası bir yana, ciddi olmam gerekirse eğer bazı meselelere, kendi hayatına ilgili meselelere özellikle ön plana alman lazım. Hayatının merkezine kendini koyman lazım. Benim bir lafım vardır. Daha önce izlediysen beni, tanıyorsan bilirsin. Hayatının başrolü sen misin diye sorarım. Başrol sen misin yoksa yanında öyle Arkada yürüyen birileri misin yani? O yüzden başrol ol, yardımcı oyuncu olma. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar burada on beş Ekim sonrasında içsel bir uyanış yaşaman gerekiyor artık. Yaşaman lazım. Çünkü belki meditasyon, ruhsal çalışmalar, ayın on beşinde Aleyna'nın tarot indirimi var. Belki tarot indirimi. <laughs> Biraz reklam. Şimdi ruhsal çalışmalar yapabilirsin, kişisel gelişime ilgi duyabilirsin. Belki de hayatına daha fazla huzur, sakinlik, denge katmak için yeni alışkanlıklar geliştirebilirsin. Bu dönem sana şunu gösterir: kendi değerini bilmeden başkalarına gerçek değer veremezsin. Ayrıca geçmişten gelen konular gündeme gelebilir. Eski bir dost, eski bir sevgili ya da aile içinde konuşulmamış meseleler varsa tekrardan karşına çıkabilir. Bu sefer onları görmezden gelmek yerine yüzleşmen gerekiyor. Affetmek, kapanış yapmak, yüklerinden özgürleşmek sana çok iyi gelecek. Bunu da söylemek istiyorum. Uzun vadeli etkilere baktığımda iki bin yirmi beşe hazırlık yapmamız gerekirse bu dönemde yaşayacağın değişimler sadece birkaç haftalık değil, attığın adımlar, verdiğin kararlar önümüzdeki ayları ve hatta iki bin yirmi beş yılını da etkiler. Özellikle iş para konularında aldığın kararlar seni kalıcı bir yola sokar. Aşk hayatında daha yüzeysel şeylerle tatmin olmayacaksın. Güven, sadakat, derin bağlar senin için olmazsa olmazın olacak. Kendi değerini bilen bir boğa burcusun. Kimseye taviz verme. on beş Ekim sonrası tam da sen bu enerjiyi kuşandığın bir dönemin içindesin. Bu süreç biraz seni zorlayabilir. Çünkü değişim kolay değil. O kabuğunu kırmak kolay değil biliyorum. Ama unutmaman gereken bir dönem. Her zorlayıcı deneyim seni daha güçlü yapar, daha bağımsız yapar, daha kararlı yapar. Özetle Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım on beş Ekim sonrasında ilişkilerde netleşmeler, sağlamlaşmalar ya da bitişler var. Bekar boğalar için yeni ve güvenilir bir ilişki kapıda. İş hayatında fırsatlar gelir ama sabırlı olman gerekiyor. Para kazanma ihtimalin artıyor. Bütçe yönetimine dikkat et. İçsel yolculuk, ruhsal dönüşüm ve kendi değerini hatırlama zamanın geldi. iki bin yirmi beşe giden yollarda aslında iki bin yirmi altı, niye iki bin yirmi beş dedim? iki bin yirmi altıya giden yolda güçlü adımlar atıyorsun demek istiyorum. Sevgili boğalar, on beş Ekim sonrasında gökyüzü seni dönüştürüyor. Eski yüklerinden kurtulman gerekiyor, kalbini özgür bırakman gerekiyor, sabırlı adımlar atman gerekiyor ve kendi değerini farkına varman gerekiyor. Çünkü bu dönemden sonra artık sen eski sen değilsin. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Bye.